Dağla denizin çarpıştığı yerde, Karadeniz'de. Düşman olmaz Esme, olmaz. Sen hayırdır bu kızla? Gönlün falan kaymadı değil mi bu kıza?
Niye ağladın sen?
Senin doktor kız.
Yeni dizimiz Taşacak Bu Deniz'in ikinci bölüm tanıtımına hoş geldiniz. İtiraf etmeliyiz ki hepimizin beklentisinin çok üzerinde bir başlangıç oldu. Samimiyeti, mimikleri ve oyunculuğuyla seyirciyi diziye kitleyen Eleni karakteri, Burak Yörük'ün canlandırdığı Oruç karakteriyle muhteşem bir partner olacağını şimdiden belli etti. Adil Koçari ile Esme Çavuş'un yarım kalan aşkını konu alan dizide iki düşman köyün hikayesini izleyeceğiz. Dizinin ikinci bölümünde Eleni ve Oruç arasındaki hislerin derinleştiğini göreceğiz. Esme Çavuş, Eleni'nin kendi kızı olduğunu kısa bir süre içerisinde öğrenecek. Ancak bunu Koçari'ye söyleyemeyecek. Adil Koçari'nin ilk bölümde Eleni'ye söylemiş olduğu "anneni bulalım da öldürsünler" cümlesindeki manada kızın başkasından olduğunu öğrenirlerse anneni öldürürler demesinden dolayı Esme Çavuş bu durumu açıklayamayacak. Her iki köyün arasındaki düşmanlık sebebiyle böyle bir olayı köylüsüne anlatması da imkansız. Hepimiz neler olacağını merakla bekliyoruz. Taşacak Bu Deniz yeni bölümü Cuma günü T R T bir'de. Sakın kaçırmayın.